Ee,
Sütü güzel.
dört buçuk lira. Bu kaç litre süt veriyor günde? Kaç kilo süt veriyor?
sekiz dokuz kilo var ya.
sekiz dokuz.
Getirsen daha da artar.
Ee, sekiz dokuz kilo süt veriyor. Dört buçuk lira diyor arkadaş. Dört buçuk T L istiyorsun he mi buna? Dört buçuk. Dört buçuk lira.
Niye vermiyorum? Senden işine mi gireceğim ben ya? Sana bir tane çekeyim, bir tane bak ya.
Ne diyorsun dayı bunlara?
Çekeyim mi bir tane?
Bunlara ne diyorsun? Fiyat ne diyorsun kardeş? He?
otuz altı lira.
Kaç tanesi?
Üç tane.
Üç tanesine otuz altı lira. İki tane kısır bu inek. yirmi beş lira ikisi. on ikişer buçuğa geliyor. Bunlar ağırlığı ne geliyor sence tahminiye? Ağırlığı ne gelir tahminiye?
Bunlar canlı altı yüz yirmi beş lira abi.
altı yüz yirmişer kilo. Ağırlığı da.
Kahvenin üstünden mi dönüyor?
Altı buçuğa dokuz tane inek satıldı.
Çay ocağı var orada, karşısında bir Oraya ne varıyorsun? Oraya gitmiyorsun ya, oraya aşağı ya. Ben seni, ben seni beş tepelere çıkarım. Ne kazanacak? Ne bileyim ben ne kazanacak ama ne yapak abi? Cipte para dolmuyor. Ya bu ticareti yapacak. Ya her gideceksin ya her gideceksin.
sıfır beş yüz otuz yedi.
Yoksa çoluğuna sokacağım, alır, kestireceğim, zaten bir tane alacağım. İcara vereceksin, ekeceksin, ne yapacak?
Bunlar yaylık.
Lan yaylık yaylık. Bunlar
Ne bileyim yayık kalmıştı.
yirmi altı elli dört. Şey yirmi dört.
Bunların buzağısı var mı karnında?
Hangisi?
Buzağılı olan var mı?
Musa abi arabanı getir de.
Bunlarda buzağı var mı karnında?
Yok abi.
Karnında buzağı yok. Koca inek değil öyle değil mi bunlar başka?
Karnında buzağı yok, altı buçuğa satıldı. Dokuz tane. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane inek. Diyorsun mi? En son neye bırakıyorsun? Sekiz, dokuzar buçuk.
Son dokuzar buçuk.
Sekiz buçuğa sen aldın. Bir sürü masraf ettin değil mi? Bunlarda dana yok değil mi?
Pazarlık var. Yok.
Ne kadar süt veriyor bunlar? Tahmini.
Bunlar abi on beş kilo civarı veriyor.
Verir değil mi? İki tane inek. Bunlar inek. Bir dana anası inek değil mi?
He.
Danasını sattınız.
Danası.
Tamam, sağ ol. Onar lira tanesi. Sen ne veriyorsun abi?
Bir şey veremiyorum vallahi.
Videoya çekiyorum da. Onar lira tanesi bunların değil mi? İki tane düve. İki tane düve.
Bunlara bir tane on yedi, on yedi desek. Yok ya, ne yapıyorsun ya?
Sen kilosunu boş ver. Sen ne dedin baba? Sen ne dedin?
Ben yirmi dedim. Bunlar benim can dostlarım da.
Ben de miyancıyım.
He, aynen öyle, arayı yap.
Bunlara bir on altı buçuk veriyor.
Eti parasını da vermedin kardeşim.
Müşteri on altı buçuk verdi. İkisi de yüklü inekler.
Valla buna tek ne diyorsun?
He?
on altı lira altı buçuk yok da kaçamıyor.
Fiyat olarak ne istiyorsun bunlara? Birer dana var ama karnında dedim.
Bunun doğum yapmasına bir buçuk ay var.
He.
Ona on iki buçuk istiyor, on lira veriyorlar.
He.
Bu da bir ay geçti çekeli. dokuz lira veriyorlar. on bir lira istiyor bizden.
He, tamam. Teşekkürler abi.
Yaşı ne kadar? Yaşı mı? Bir buçuk yaşında falan.
Bir buçuk yaşında danasıyla birlikte. Sekiz buçuk mu diyorsun?
He, sekiz buçuk diyor.
Danasıyla birlikte değil mi?
Yok canım, sade kendi. Dana yok.
Kendi da, danası ne?
Dana yok abi, kendi dana zaten.
He. Sekiz buçuk.
Ya niye diyeceksin hemen sattın mı sen?
Birine yedi buçuk, öbürüne sekiz diyorsun değil mi?
Allah Allah.
He, bu yedi buçuk.
Kim Aa, abimden aldım.
Şu da sekiz.
Ha söyle niye?
Ne ne vermiyor da şikayet.
Da, dayı sen ne veriyorsun bunu?
Şikayet et.
Şikayet edeceğim ya.
Köylü vermiyor, ben ne edeyim dayı?
Neyi vermiyor?
Günü dolsun diyor.
Abi alacağım.
Destek alamıyoruz.
Destek alacağım, satmasın.
Danalar senin miydi?
Bilmiyorum ki.
Danası karnında he mi?
Şu sekiz sekiz buçuk aylık abi, beş aylık falan ha, beş beş buçuk.
Ee, bunlar kaç kilo gelir tahminine?
Canlı kilosundan ne desem yalan olur ya.
Ee,
üç yüz elli şu gelir. dört yüz dört yüz elli civarı da o gelir canlı.
tahminine. Bunlar montofon mu oluyor?
Siyah montu.
Siyah montofon.
sekiz aylık sekiz sekiz buçuk
Dayı sen ne veriyorsun?
Sekiz aylık.
aylık
Sen ne veriyorsun satak sana?
E, Allah da bir şey demiyor ki, çok istiyor.
Sen ne veriyorsun? Bir şey ver de ver. Hadi. Sen ne veriyorsun? Bir şey ver.
O beş aylık abi. Bu sekiz buçuk ay. Sekiz sekiz buçuk ay. Buna yedi buçuk.
Bir şey de de aha dayıma satak. He mi?
Kaç alın abi?
Ne veriyor? Ne satıyor?
Genç sinek yapmasın.
Sattı bitti yani.
Şunlar alın sekiz diyor, yedi buçuk.
Kaç alın sen? Fiyat ver.
Abi tek söz ağzımdan çıkarsa bak ayıp olur bak.
Ha. Tamam çıksın çıksın bak.
Çıksın haydi.
Altı liraya al. Hiç aşağı alma.
Ayıp olur demesinden bilmemiz lazım o kadar.
Ne olsun adamın gönlü ne yapıyor gözünü verecek canım. İyi, iyi. İki tane insan yapacak.
Ne dedim?
Allah bereket versin amca.
Bereketini bul. Bana değil şu garibanlara, benim cebim ikinize de delik yani aklına gelmesin.
Sıfırdır.
Ee, buzağısıyla birlikte ne diyorsun buna başkanım? Buzağısıyla birlikte ne diyorsun fiyat olarak?
On beş buçuk diyor abi.
İkinci buzağısı mı bu? Kaç kilo kaç kilo süt veriyor bu?
Herhalde işçi. Vallahi kardeş ben ameliyatçıyım. Sütünü ne bilmiyorum.
Şunlar da mı aynı fiyatlar? Bunların fiyatları.
Bunlar arkadaşım.
Ee, bunlara sen ne diyorsun kardeş?
Düveye abi on buçuk diyorum. İneğe de on lira diyorum.
on lirada inek. Bunların karnında buzağısı var mı yine?
Yok abi kısır.
İkisi de kısır değil mi? Tamam kardeş. Bu inek altı buçuk. Altı liraya da veriyor. Karnında
Sola benzinliğe giriyor niye ya?
karnında danası yok öyle değil mi? Danası yok karnında. Kısır inek. Altı lira.
Versen öyle yaparız ha.
He, alırsak öyle yap. Altı buçuk diyor da. Altıya veriyor alırsın. Bu danayla danayla ineğe ne diyorsun dayı?
He?
Danayla ineğe ne diyorsun?
on beş lira diyor. Gel lan.
Hayır.
İnek var.